Bunu ancak şöyle olacak. Yani
Şöyle alalım aracı. Bu tarafa. Ateşiniz ölçülecek. Yolculuk nereye?
Turgutlu.
Turgutlu. Aracımızı sağ tarafa alıyoruz. Ateşimiz ölçülecek. Bilgilerimizi alıp göndereceğiz.
Kaymakamı, nereden geliyorsunuz?
Kütahya Simav'dan Kumluca köyünden geliyorum. Turgutlu'da ikamet ediyorum.
İyi, hayırlı yolculuklar diliyorum. Malumunuz Covid-19'dan milletimizi korumak için, memleketimizi korumak için mücadele veriyoruz. Sağlık çalışanlarımızla, kolluk kuvvetlerimizle, bütün kamu görevlilerimizle. Şimdi bakanlığımızın talimatı var. İl girişlerinde vatandaşlarımızın tedbirlerini almak için sağlık görevlilerimizle kontrol yapıyoruz. Siz de ateşinizi ölçebilir miyim? Karantinaya alınması gerekenleri biz tedavisi için alıyoruz. Ama diğer bütün vatandaşlarımıza dışarıdan geldiğiniz için kendinizi evinizde, dışarı çıkmamanızı nasihat ediyoruz. Oldu mu? Sizin sağlığınız için. Ben Kula Kaymakamı Kemal Duru. Nereden geliyorsunuz?
Muş.
Muş'tan geliyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz?
İsmet Ulusoy.
İyi bakalım. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Şimdi Covid-19'da virüsle mücadele için il girişlerinde, evet, Bakanlık talimatıyla il girişlerinde kontrol yapıyoruz.
Onun için döndük.
Biz de Manisa'nın yol üstündeki Uşak üzerinden gelen ilk ilçesiyiz, yol üstündeki. Biz de sizi müsaade ederseniz ateşinizi ölçelim. Evet. 37.
Nereye yolculuk yapıyorsunuz? Manisa merkeze. Sizin için de ateşinizi ölçeceğiz. Ondan sonra daha önceden hiç yurt dışından gelen veya temas öyküsü olan hastayla yakın temasınız oldu mu? Olmadı. Ateşinizi ölçelim. Tamam, 36.9.